Nemrut. Keldani kabilesinin hükümdarı olan Nemrut, ilk zamanlarda adil ve insaflıydı. Kavmi yıldızlara ve putlara tapardı. Daha sonraları Nemrut, saltanatı genişleyince kibre kapıldı ve heykellerini yaptırarak kavmine, ben de tanrıyım, bana da tapın dedi. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. Allah'ın kendisine mülk, hükümdarlık ve zenginlik vermesi sebebiyle şımarıp, Rabbi hakkında İbrahim'le tartışmaya giren Nemrud'u görmedin mi? İşte o zaman İbrahim, Rabbim hayat veren ve öldürendir demişti. O da, hayat veren ve öldüren benim demişti. İbrahim, Allah güneşi doğudan getirmektedir. Hadi sen de onu batıdan getir dedi. Bunun üzerine kafir apışıp kaldı. Allah zalim kimseleri hidayete erdirmez. El-Bakara iki yüz elli sekiz. Bu ayet-i kerimede Nemrud'un azgınlığı ve küfran-ı nimeti bildirilir. Rivayet edildiğine göre Nemrut bir gün rüyasında gökte bir nurun parladığını ve onun güneşle ayın nurunu söndürdüğünü gördü. Diğer bir rivayette ise rüyasında bir kişinin gelerek kendisini tahtından indirip yere çarptığını görmüştü. Uyanınca telaşlandı. Müneccimleri saraya çağırttı, rüyasını anlattı. Onlar da yeni bir din gelecek, o dini getiren kimse de senin tahtını yerle bir edecek. Ona karşı tedbirini al dediler. Bunun üzerine Nemrud'un şurası bu hale mani olmak için doğan erkek çocuklarının katline karar verdi. Bu sebeple o sırada yeni doğmuş bulunan yaklaşık yüz bin çocuk öldürüldü. İşte o vakit İbrahim aleyhisselamın annesi de İbrahim'e hamileydi. Doğum yaklaşınca kocası Azer'e, sen puthaneye git ve oradan bana dua et. Eğer erkek doğurursam sana getiririm. Kendin Nemrud'a götürürsün. O da çocuğunu katleder. Böylece senin onun yanında itibarın artmış olur dedi. Azer puthaneye gittikten sonra İbrahim aleyhisselam doğdu. Annesi hemen gizlice onu bir mağaraya yerleştirdi. Azer eve dönünce de ona çocuğun çok zayıf doğduğunu ve bu yüzden öldüğünü bildirdi. İbrahim aleyhisselamın annesi Azer evden gidince hemen çocuğunun yanına gitti. Onu emzirdi. Bundan sonra da fırsat buldukça hep böyle yaptı. Bazen Hazreti İbrahim'in parmaklarını emdiğini görürdü. Zira Cebrail aleyhisselam onun parmaklarının arasından yağ, bal, süt ve hurma şırası akıtırdı. İbrahim aleyhisselamın çocukluk devresinin mağarada geçtiği, mağaradan çıktığında ise tevhid inancını tebliğe başladığı rivayet edilir.
Ayet-i kerimede, biz İbrahim'e bülûdan önce rüştünü verdik. El-Enbiya elli bir buyurulmaktadır. Rüşt, doğruyu eğriden ayırmaktır. İbrahim aleyhisselam bu rüşt sayesinde, kendisine hiçbir kimsenin talim ve terbiyesi olmadığı halde nice büyük ilahi hakikatlerin aşinası ve tevhid yolunun kılavuzu oldu.